Dizideki adım Sercan benim. Dur bakayım şey var mı? Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ya bunlar hep yardımcı oyuncu işte. Bunlar yardımcı oyuncu. Şu an orada sahne var. Ben içeri giriyorum. Beni şimdi yine kovacaklar. Beni şimdi yine kovacaklar muhtemelen. Çünkü neydi onun adı? Beni çekiyorlar çünkü cam çıkıyor yani. Dizideki adım Sercan. Onu söylemiştim ben size. Sercan diyebilirsiniz bana artık. <laughs> Özgür'ün adı ne dizide? Özgür'ün adı şey Cansu. Sera'nın Nil. Sorularınızı cevaplıyorum. Adana'dayız, evet, şu an Adana'dayız. Blue TV paralı mı? Aylık 30 lira olması gerekiyor. Aylık 30 TL olması gerekiyor. Doğanay'ın adı ne? Doğanay'ın Volkan. Mavi saç. Evet, saçım hala mavi arkadaşlar. Dizide mavi saç oynayacağım. Doğru. Dizinin adı Hiç. Doğanay'ın adı Volkan. Kanka aynı soruları soruyorsunuz ya. Oğlum farklı sorular sorsanıza. Canınızı yerim sizin. Böyle biraz farklı sorular sorun bana. Bak benim şeyim var. Neydi bunun küvet mi? Ha, küvetim var. Diğerlerinin hiç küveti yok. Bak bir de size bir şey daha söyleyeceğim. Diğerlerinin odası o kadar küçük ki en büyük oda bana verildi bak. En büyük oda benim şu anda. Benim odam en büyük oda arkadaşlar. <laughs> Diğerlerinin odası çok küçük. O yüzden benim odamı almak için var ya bak Özgür, Sera, Doğanay her şeyi yaptılar. <laughs> Muhammed teşekkür ederim. Elanur teşekkür ederim. Artı kaç yaş? Kardeşim artı kaç olduğunu bilmiyorum da inşallah hepiniz izlersiniz. Buradan ben şimdi niye buraya geldim? Çünkü benim sahnem yok. Şu an aşağıda sahnesi olan oyuncuların sahnesi çekiliyor. Mesela biliyorsunuz ki dizilerde bölüm bölüm bazı yerler çekiliyor. Şu an aşağıda başkalarının sahnesi var. Benim sahnem bir saat sonra falan mesela bir parti var. Ben partiye böyle gideceğim. Spoiler vermiyorum. Neler oluyor, neler bitiyor söylemeyeceğim. Onları izleyeceksiniz. Adana'da Yüreğir'de çekiyoruz. Holding TR teşekkürler. Bubbles Bayrakar teşekkür ederim. Arkadaşlar keşfetten gelenler şuradaki takip tuşuna basar mısınız? Sizden tek isteğim bu. Çünkü 2,5 milyon olmamıza sadece ve sadece 20K kaldı. Bakın şuradaki takip tuşuna basarsanız keşfetten gelen kardeşlerim. Sizi de ailemizde görmek isteriz. Mutluluk verirsiniz, şeref verirsiniz. Muhammed Emir teşekkür ederim. Holding teşekkürler. Bubbles Balakar teşekkürler. Şimdi dizide sevgilim var mı? Arkadaşlar siz bana spoiler istiyorsunuz. Onları izleyip göreceksiniz. Şu an çekimler bitti herhalde. Dur bakayım. Bakayım çekimler bitti herhalde. Çekimler finish herhalde burada. Evet arkadaşlar. Oyuncularımızı görüyorsunuz şu anda. Hiç dizisinin, meşhur dizinin oyuncularını şu an siz görüyorsunuz canlı canlı. Bakalım bizi neler bekliyor. Göreceğiz. Şu anda kameralar gidiyor. Acaba ne oluyordu? Dizinin adı Hiç.
Bakalım bir oyuncu oyuncu görebilecek mi? Şöyle bir size bir selam versin, bir şey yapsın. Şurada da birileri var. Her yerden bir insan geliyor. Görüyor musun? Ne kadar kalabalık ya. Arkadaşlar Blue TV'de yayınlanacak. DGN ERG ile teşekkür ederim kral. Arkadaşlar şu an oyuncularımızdan bir tanesi şu. Bakın şu kahverengili var ya, şurada oyuncu. Birçoğu yardımcı oyuncu. Bak gösteriyorum size. Şu yapım ekibinden şu arkadaş. Şuradakiler mesela, şuradakilerin hepsi şey. Kameraman, reji yani. Şunlar bak, şunlar reji. Şunlar reji. Başka ne söyleyebilirim? Aşağıya gidelim mi ya yavaş yavaş? Aşağı gidelim mi? Aşağıya oyuncuların yanına gidelim mi? Ne diyorsunuz? Gidelim mi? Git derseniz gideceğim. Aşağıya oyuncuların yanına git derseniz gideceğim. Ne diyorsunuz? Gideyim mi gitmeyeyim mi? Özgür'ün Serhan'ın yanına gidelim mi? Gidelim mi? Tamam o zaman gidiyoruz. Hadi macera bizi bekliyor o zaman. Şimdi sizleri aşağıya götüreceğim. Aşağıda neler oluyor, neler bitiyor. Beraber gideceğiz. Hemen bir şey yapayım. Şarjımı yanıma alayım çünkü şarjım fazla yok. Çünkü canlı yayın, TikTok canlı yayın bayağı şarj yiyor. Ben şimdi canlı yayın yapacağım muhtemelen bir 15 dakika daha aşağıda falan. Sonra telefonumu şarja koyarım diye şarjımı yanıma alıyorum. Ondan sonracığıma aşağıya doğru gidiyoruz. Macera başlıyor arkadaşlar. Bakalım bizi aşağıda neler bekliyor. O zaman start. Bu arada bir saniye. Fermuarımı kapatmayı unutmuşum. <laughs> Siz de bu arada duvarla konuşabilirsiniz. Perdeyle konuşabilirsiniz. Selam duvar, <laughs> selam perde. O zaman aşağıya iniyoruz. Macera başlıyor arkadaşlar. Otelden aşağıya iniyoruz. Haydi bakalım. Arkadaşlar Blue TV ücretli mi? Blue TV ücretli, evet. Aylık 30 lira olması gerekiyor. Selam duvar. Netflix'te olmayacak. Şu an aşağı iniyoruz. Evet, burası Hiç dizisinin oyuncularının kaldığı odalar. Özgür'ün, Serhan'ın odası şurası. Onu biliyorsunuz artık. Şimdi asansöre binmeyeceğim çünkü asansöre binersem telefon kapanacak. O yüzden ben buradan gidiyorum. Buradan gidiyoruz, tamam mı? Evet arkadaşlar, şu anda tarihi bir yayınla sizlerle birlikteyiz. Çok konuşulan popüler Hiç dizisinin oyuncularını biraz sonra canlı yayında ilk kez sizler göreceksiniz. Haydi bakalım, yönetmen kim? Yönetmen Can Hoca, ismi Can. Aşağıya indik. Aşağıdayız. Şu an alt kattayız. Aynen. Oo Seroş. Ne yapıyorsun Pamuk? Arkadaşlar size bir fıstık buldum. Sen nereye gidiyorsun?
Odama.
Ama gideceğiz biraz sonra. Parti şeyi var.
İşim var.
Ha?
İşim var. Çok güzel olduğum için herkes bana bakıyor.
Çok güzelsin ha.
Ben de utandım.
Kim bakıyor sana ya? Sana kimse bakamaz.
Ben de utandım.
Sana kimse bakamaz.
Emrullah Semiz'den bir lale. Emrullah teşekkür ederim. Öpeceğim mi? Öp, öp tane. Ama ruj olurum yapma. <laughs> Sera gitme. Sera nereye gidiyorsun? Hayır. Sera gitme. Arkadaşlar Sera gidiyor. Hayır. <laughs> Neyse Sera'yı gördük. Bakalım daha kimler varmış görelim şimdi. Evet burada bir oyuncumuz var. Müsait misin oyuncumuz?
Tabii ki de.
Merhaba der misin canlı yayınımızda oyuncu?
Merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar?
Merhabalar. Başrollerden Caner kardeşimiz. Dizideki adını söyle kanka.
Deniz.
Deniz. Deniz karakterini göreceksiniz onu.
Deniz karakteri.
Çok yakışıklı bir kardeşimiz. Manken gibisin be kardeş.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Senin güzel düşüncen kardeşim. Çok sağ ol.
Eyvallah kanka. Deniz karakterini göreceksiniz. Yapım ekibimizden Kral Mert abimiz yapım ekibimizden.
Mert abimiz.
Şimdi başka ne gösterelim? Devam edelim. Öpüyorum seni.
Görüşürüz. Bay bay.
Caner de bu arada TikTok çekiyor. Haberiniz olsun.
Caner Topçu yazarak beni bulabilirsiniz. Güzel videolarım var benim de.
Aynen. Caner'de bulabilirsiniz. Şimdi diğer oyunculara bakalım. Kimler var bakalım. Oyuncu kadrosundan biz. Doğanay burada. Doğanay'ı gösterelim bir. Doğanay Oğuz burada. Doğanay. Selam ver, yayındayım. Merhaba de. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Kesinlikle Semih'i çok güzel döveceğim.
Ya oğlum spoiler vermesene.
Vereceğim. Yani bunun havasını
Arkadaş
Siz beni hatırladınız mı?
atmam lazım yani.
dizimizin figüranlarından.
Serayla Semih'i ayıran çocuk benim uçakta.
Nasıl lan bağırma oğlum figüranla.
Evet.
Serayla Semih'i ayıran çocuk benim.
Sen niye oradan böyle biri beni gömdü mü mutlu oluyorsun böyle şey izlerken?
Arkadaşlar bu şahıs da beni uçakta Sera ile aramı açan arkadaş Atakan.
Ben orada bak şimdi bir şey yapacaktım, canlı yayında diye şey yapmadım. Çünkü hakikaten hayırdır lan fakire mi bulaşıyorsun?
Linçleyin bunu bak. Her zaman linçleyin. Şaka yaptım arkadaşlar. Atakan adam gibi adamdır gel.
Sen oğlum, sen bilmiyor musun lan bize bulaşılmayacağını? Sen ve Kaan.
Ben Semih'i çok severim.
Ya oğlum beni çok seviyorlar.
Biz siz zenginler, züppeler.
Şşş, spoiler verme oğlum, spoiler verme.
Vereceğim oğlum sana ne? Çok merak edin arkadaşlar.
Arkadaşlar dizi hakkında spoiler vermeye çalışıyor. Ben izin vermiyorum. Görüyor musun?
Bak bizde bir tane şey var.
Kavga. Full kavga.
Bodyguard gibi vallahi.
Onu gösterdim ben.
Vurduğunu devirir. <laughs>
<laughs> Bir diğer oyuncumuz.
Merhabalar.
Anıl karakteriyle kendini göreceksiniz.
Evet. Ha? Ben zenginim. Ben zenginim.
Oğlum söyleme söyleme. Kanka sen buna bakma. Anıl karakterimizi görüyorsunuz. Kendisi Anıl karakterimiz. Arkadaşlar devam ediyoruz. Başka oyuncu var mı bakalım? Yapma ekibinden bir... Göstermeyeyim seni. Tamam, göstermek istemiyor kendini. Canlı yayına merhaba demek ister misiniz?
Ne?
Canlı yayınınız merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Elif Hanım. Bizimle çok uğraşıyor.
Merhaba.
Canlı yayındayız. Şu an 1600 kişi bizi izliyor. Ne söylemek istersin?
Çok yorgunum.
Evet, çok yorgunmuş. <laughs> Her zamanki gibi. Burada ne var bakalım? Şimdi devam edelim arkadaşlar. Burada da bizim saçlarımızı yapan bir kral var.
Abi canlı yayındayız. Bir merhaba der misin?
Merhaba, selamlar.
Benim saçlarımı yapan kral.
Ben bir şey yapmadım, adam kendisi yakışıklı abi.
<laughs> Kral, şımartıyorsun. Görüşürüz abi.
Teşekkürler.
Şu an bir ekibi tanıtıyorum da ve canlı yayında. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Başka kimler var? Tülay Hanım var. Tülay Hanım gelin bakalım. Dizide Tülay karakterimiz. Kendisi çok sık karşılaşacaksınız arkadaşlar. Şu an canlı yayındayız abla. Merhaba der misin böyle herkese?
Merhaba.
Yusuf teşekkür ederim ayıcık için.
Bizi izlemeye devam edin.
Daha yeni başlıyoruz. Çok yakın.
İzleyecekler.
Az kaldı.
Döverim.
<laughs> Tamam o zaman arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Karakterleri yavaş yavaş görüyorsunuz siz de. Devam edelim. Şimdi karavana doğru gidelim isterseniz. Şöyle bir şu tarafa doğru gidelim. Ne oluyor, ne bitiyor. Size bazı şeyleri göstereceğim. BBTS Shop teşekkür ederim. Hoş geldin. Şimdi arka tarafa gidiyoruz. Burada neler oluyor, neler bitiyor bakın. Burada kameralarımız böyle arka tarafta biraz yoğun yoğun bir tempoyla ekipler böyle. Beyaz teşekkür ederim Asa için. Beyaz hoş geldin. Beyaz 44 teşekkür ederim. Arkadaşlar burada da şöyle yoğun bir şekilde bakın kaç tane araba var görüyorsunuz. Tamamen buradaki bütün ekipler bizim için bekliyor. Görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. Burada da set ekibi. Merhaba kral. Canlı yayındayız. Nasıl gidiyor?
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun.